Şirketleri Tanıyalım serisinin on beşinci videosundayız. Hissemiz Zorlu Enerji. Zorlu Enerji bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulmuş bir şirket. iki bin yılında Borsa İstanbul'a kaydoluyor. yüzde yirmi altısı halka açık, yüzde elli altısı Zorlu Holding'in. Kalan yüzde on sekizlik kısmı ise Cortex Mensucat'a ait. Ana pazarda faaliyet gösteriyor. Yani BIST yüz dışı şirketlerden bir tanesi. Son bilançoya göre yüzde seksen iki oranında borçluluğu var. yirmi dört milyar T L'lik satışı olan şirketin karını baskılayan durumlar var. Enerjiyi ithal ettiğimiz için seksen beş, yüzde seksen beş oranında maliyeti söz konusu. on sekiz milyar T L'lik döviz borcu var. Zorlu Enerji bir, e, temettü şirketi değil. En son iki bin beş yılında temettü dağıtmış. Elektrik piyasasının önemli oyuncularından bir tanesi Zorlu Enerji. E, son zamanlarda doğalgaz dağıtımı, güneş panellerinin satış ve kurulumu gibi alternatif